Meselül cennetilleti vu'idel muttakun. Günahlardan kaçınanlara, sakınanlara, korunanlara, takva sahiplerine söz verilen cennetin durumu şudur. Fiha enharun min ma'in gayri asin. İçinde bozulmayan su ırmakları vardır. Ve enharun min lebenin lem yetagayyer ta'muhu. Tadı değişmeyen süt ırmakları. Ve enharun min hamrin lezzetin lişşaribin. İçenlere lezzet veren şarap ırmakları. Ve enharum min aselim musaffa. Süzme bal ırmakları. Ve lehum fiha min kulli semerat. Ve onlar için orada her çeşit meyve. Ve mağfiretun min rabbihim. Rablerinden de bağışlama vardır. Kamen huve halidun fin nari ve suqu ma'en hamimen fekatta'a em'aehum. Şimdi bu nimetler içinde yaşayanlar ateşte ebedi kalan ve bağırsaklarını parça parça kesen sıcak suyun içirildiği kimseler gibi olur mu?